Yani hayır, ne olmasını bekliyorsun? Yani yirmi dört gündür sen ortada yoksun.
Hop.
Gel gel. Müge Anlı var. Ya adam karısına kızmış, karısını kuyuya atmış ya. Kuyuya bağlanacaklar şimdi telefonla.
Hadi be.
A- ana! Baba, ba bağlantılar kadın, otur hemen.
Ya oğlum temiz bardak yok mu? Yine yıkamadın mı bulaşıkları sen?
Ha? Yıkayamam abicim ya, yıkayamam. Hep ben yıkıyorum.
Ya abicim iyi de sırayla yapmıyor muyuz bu işi? Dün bendeydi sıra, annemlerdeydik. Önceki gün Teo'daydı. E onda da kafedeydik. E şimdi sıra yine sende.
Ha. E, tamam tamam. Müge Anlı bitsin. İzdivaç başlamadan yıkarım ben, otur.
Üf. Ne kokuyor oğlum bu evin içi be. Leş gibi ha. Ceset var sanki.
Biraz daha geç gelseydin bir ceset olacaktı kardeşim. Öldürecektim bu Basri'yi. Yine bulaşıkları yıkamamış.
Artık kafanıza takmayın. Yakında bu kardeşiniz sizi bulaşık derdinden kurtarıyor.
Aa, bulaşık makinesi mi alıyoruz?
Yok be oğlum, daha süper bir çözüm buldum. Artık yeni bir ev arkadaşı alıyoruz. Çömezimiz olacak. Bulaşıkları her gün ona yıkatırız artık.
Kurtuldum yani.
Hayatta olmaz abicim. Ya zaten kendimiz zor sığıyoruz bu eve. Ya bir kişi daha gelirse minibüse döner ev.
Vallahi bulaşıkları hep o yıkayacaksa ben kabul ederim.
Yıkayacak tabii oğlum. Kiraya da ortak olacak hem.
Aa, yemekleri de ona yaptırırız.
Abi siz kafayı yemişsiniz ya. Yani bir bulaşık bir yemek için tanımadığımız etmediğimiz adamı eve mi alacağız?
Vallahi hiç itiraz etmeyin kardeşim. Haftaya geliyor yeni ev arkadaşınız.
Nereden geliyor?
Hollanda'dan.
Hollanda mı? Hollanda'dan mı?
Hollanda. Erasmus diye bir şey var beyler. Hiç duymadınız mı? Adı da öğrenci değişim programı. Avrupa Birliği'ne üye ve Avrupa Birliği'ne üye olmaya aday ülkeler arasında gerçekleşiyor. Onlar bize öğrenci gönderiyor, biz de onlara.
Göndermesinler abicim. Zaten bizim yerimiz dar.
Vallahi ben başvuruyu çoktan yaptım beyler. Haftaya burada olur Hollandalı arkadaşımız. Adı da Alex. Alex bir şey.
O Alex'in Fener'e kadar yolu var. Zaten Fener'in Alex'i kötü bu ara. Gitsin onlar da oynar.
Yok yok, Fener'e gitmesin, bize gelsin. Ben bir yabancı hakkımızı Hollandalı'dan kullanmaktan yanayım.
Sen ne yiyorsun?
E, cipsin arasına kek koyuyorum. İğrenç bir şey oldu ha.
Nerede yatacak bu Alex efendi?
Ya ben Basri ile salonda yattığıma göre Alex de senle yatacak.
Allah Allah! Huyunu suyunu bilmediğim elin Hollandalısıyla aynı odada kalmam ben.
O zaman sen Basri ile salonda yatacaksın. Ben de Alex'le senin odada kalacağım arkadaş.
O hiç olmaz abicim. Çünkü bu Basri pancar motoru gibi. Tatak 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 çalışıyor yani. Devamlı horluyor.
Evet ya, bazen ben bile uyanıyorum horlamamdan.
Artık geri dönüşü yok abi. Çıktık bir yola.
Yola mı çıktık? Nereye gidiyoruz ki?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.